Kolon kiriş kesme işlerine çok ağır cezalar getirilmesi, bunların takip edilmesi, imar afları var.
İmar afları.
Yani vatandaşı kalitesiz, kaçak yapı yapmaya teşvik eden bir uygulama. Ve tabii deprem vergilerinin yerli yerinde kullanılması son derece önemli. Bununla ilgili çok değişik spekülasyonlar oldu biliyorsunuz. Bir Sayın Bakan da duble yolların yapılmasında kullandık diye o zaman ifade etmişti. Bunlar yani bir söyleme göre 48 milyar dolar. Bir diğerlerinin bazı kaynakların söylediğine göre 100 milyar dolara yakın. 99'dan bu yana deprem vergisi toplanmış. Tabii muazzam paralar.
Yani 48 milyarla 100 milyar dolar arasında da yani muazzam bir fark var ve bunu bilmiyoruz yani.
Bunların
Ne kadar olduğunu bilmiyor olmamız bile başlı başına bir mesele yani.
Türkiye'de evet veriler maalesef evet. Mesela şimdi vefat sayısı ile ilgili de çok ciddi şüpheler var. Biz Antep'te İslahiye ilçesinde ziyarette bulunduk. Yani sadece burada 10 bin kişi rahmetli oldu diyorlar. Sadece İslahiye ilçesinde. Ya Adıyaman diyor ki sadece burada 20-30 bin kişi rahmetli oldu diyor. Yani şu anda işte 42-43 bin deniliyor ama aslında bu sayının çok daha da fazla olduğu da ortada ama dediğiniz gibi Türkiye'de verilere, rakamlara güvenmek biraz zor.